Selamünaleyküm cümleye güzel insanlara ve aleykümselam cümle insanlara. Burası neresi? Tabii ki burası neresi? Haklısınız. Merak ediyorsunuz. Eğrigöl. Eğrigöl. Ha bu gölün bulunduğu yere ne diyorlar? Eğrigöl de. Nere bu göl?
Eğrigöl.
Eğrigöl tamam. Eğrigöl'e geliyor ama zaten eğri bir göl tamam.
Eğrigöl.
Ha, kimin? Nasıl yer Antalya'nın ya? Ben bizim köyüm diyorum ya. Antalya mı ait burası? Manavgat'a mı ait?
Yok.
Bozkır'a mı? Bozkır'a tamam. Nasıl Bozkır'a ait? Antalya'nın ait. Bozkır sınırı içinde değil mi burası?